Efendim biliyorsunuz tüm gözler New York'ta B M Genel Kurulu'nda Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın konuşması orada çok büyük ilgiyle karşılandı. Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı ikili görüşmeler yine ilgi alanı içerisindedir ve bunlarla ilgili bilgiler geliyor. Özellikle Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ı kabul etmesi ve daha önce olduğu gibi altı Ekim iki bin yirmi ikide Prag'da, daha sonra Türkiye yemin törenine geldiği zaman telkinlerde bulunması, Kafkasya'da barışın gelişmesi, ilerlemesi ve Türkiye'nin de bu süreç içerisinde önemli rol üstlenmesi bakımından çok önemlidir. Bizim Ermenistan'dan aldığımız bilgiler vardır biliyorsunuz, paylaşıyoruz Independent Türkçemizin okurlarıyla. Ermenistan tarafı hazırdır bu ilişkileri geliştirmek için ve şöyle değerlendirmeler yapılıyor. Eğer Türkiye-Ermenistan ilişkileri normalleşirse Türkiye Güney Kafkasya'da çok önemli pozisyon elde edecektir. Bu da açıktır, yani bunun hiç kimseye sır bir durum değildir. Diğer taraftan Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'nin Washington'a ardından B M Genel Kurulu'na geçmesi ve orada Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya gelmesi de elbette Ukrayna sorununun çözümü bakımından Türkiye'nin pozisyonu burada açıktır. Biliyorsunuz ilk buluşma, yani barış savaşın başlamasından daha bir ay sonra ikinci ayında yirmi dokuz Mart'ta Rusya ve Ukrayna heyetleri arasında İstanbul'da yapılmıştı. İlk buluşma gerçekleşmişti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan oraya gelerek heyetleri selamlamıştı, ellerini sıkmıştı ve Türkiye'nin efendim bu süreç içerisinde her zaman yapıcı rol alacağına vurgu yapmıştı. Diğer taraftan, taraftan biliyorsunuz Kırım konusu vardır. Türkiye hiçbir zaman Kırım'ı Rusya'nın bir parçası olarak tanımadı, işgalci olarak gördü iki bin on dörtten bu yana. Bu da her zaman Türkiye'nin aldığı doğru pozisyonlardan, hakkaniyet pozisyonlardan biridir efendim. Şimdi Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski biliyorsunuz A B D'ye, Washington'a zafer planıyla koltuğunda gitti. Bu planın dört maddeden, yani dört ana maddeden ibaret olduğu söyleniyor. Yani birincisi tabii ki para istiyor, maddi destek istiyor ülke içerisindeki yatırımlar için, dağılmış altyapının normal hale getirilmesi için. Diğer taraftan silah tedariki istiyor ve özellikle de o silahlarla Rusya'nın iç bölgesinin vurulmasını istiyor. Buna izin verilmesini istiyor. Bu bağlamda Washington'un, özellikle Başkan Biden'ın, efendim Başkan Yardımcısı Harris'in destekleri sürecektir. Şöyle bir strateji veyahut da taktik diyelim uygulanacaktır. beş Kasım'daki seçimde eğer Kamala Harris, yani Demokratların adayı seçilirse iki buçuk ay gibi mevcut Başkan Joe Biden'ın önünde bir süreç olacaktır. O süreç içerisinde Joe Biden Ukrayna'ya destek konusunda, yani şimdi verdiği sözleri, yaptığı açıklamaları yenine boluna somut hale getirerek, yani gerçekleştirme fırsatı elde edecektir. Yani pek şeye de bakmadan Kongre buna ne değer, Senato buna ne değer gibi şeylerden. Onun için böyle bir değerlendirmeler yapılıyor batılı ülkelerden. Bu arada yani Rusya'nın da tabii ki bu süreç içerisinde Rusya Devlet Başkanı katılmıyor B M Genel Kurulu'na. Hatta yanılmıyorsam Dışişleri Bakanı da yoktu orada. Vasily Nebenzia, Rusya'nın B M daimi temsilcisi, önemli diplomatlardan biridir. Rusya'nın güvendiği, yani B M'deki zaten her zaman öyle olmuştur. Biz de zaman zaman Nebenzia'nın büyükelçinin görüşlerini aktarmışızdır Independent Türkçemizde. Onun konuşmasında yine birbirlerini suçladılar. İşte dünyada barışı siz, siz engel oluyorsunuz. Orta Doğu konusunda özellikle Gazze'den dolayı Nebenzia her zaman olduğu gibi yine A B D'yi suçladı. A B D Rusya'yı Ukrayna'yı işgalde suçladı. İşte yani bu bu şekilde devam ediyor. Rusya önümüzdeki seneye, yani bütçesine yüz elli iki milyar dolarlık bir askeri bütçe hazırlamayı düşünüyor. E, askeri bütçe sunmuştur parlamentoya, Duma'ya, onaya. Eğer bu geçerse üçüncü büyük askeri bütçe, yani A B D ve Çin'den sonra Rusya'nın niyetlerinin, yani Ukrayna Savaşı'nda, Ukrayna Savaşı'nda çok ciddi olduğunu gösteriyor. Yani silah üretim bakımından özellikle konvansiyonel silahlarda Rusya'nın geride kaldığı belirtiliyordu. Füze sisteminde de aynen mesela düşünebiliyor musunuz? Daha önce de galiba söylemiştik bunu. İran'ın kendisi drone insansız hava araçları sistemini geliştiremezken İran'a yatırım yapması için Tataristan'ın Yelabuga kentinde yetki vermişti. Ayda beş yüz yatırım yetkisi vermişti. Ayda beş yüz drone üretmek için. Bu bağlamda İran Cumhurbaşkanı'nın B M'deki konuşması dünya çapında çok tartışılıyor, müzakere ediliyor. Yani biz gelişmelere açığız. Nükleer silah programında tamamen onu denetimlere açabiliriz. Bundan sonra ileriye bakmamız lazım. Bu çok önemli bir gelişme. Mesut Pezeşkiyan geldiği zaman, yani ikinci tura geçtiği zaman, aday olduğu zaman biz hep şunu demiştik. Efendim, Mesut Pezeşkiyan kendisinin etnik açıdan saklamıyorsa, ben bir Türk'üm diyorsa, böyle propaganda yapıyorsa ve tüm diğer halkların da haklarını savunacağım diyorsa bu Tahran için çok önemli bir endişe kaynağı olacaktır. Yani koyu şovenist rejim için Fars şeyi üzerine kurulmuş bir dini sistem olmasına rağmen Fars şovenizmini, ilkelerini hayata geçiren bir sistem için elbette çok önemli bir uyarıydı. İkinci turda da Mesut Pezeşkiyan aynı söylemleri, aynı jargonu geliştirerek seçildi. Türkiye'de bazı yorumcular hemen işte şunu yapsın, bunu yapsın, bu değil yani. Sabırla ileriye götürmek gerekirdi. Nitekim Mesut Pezeşkiyan Türkiye'yi kardeş bir ülke olarak nitelendirdi ve en kısa sürede Türkiye'ye gideceğini söyledi. Pezeşkiyan'ın konuşması İran'ın Batı'yla ilişkilerinde, İran'ın dünyayla ilişkilerinde, İran'ın bölgeyle ilişkilerinde yeni bir sayfa açmaya aday olduğu gibi bunun yanı sıra aynı zamanda ülke içerisindeki, yani Sovyet zamanında, S S C B zamanında nasıl ki istihbarat, K G B, Sovyet istihbaratı dünyanın en azılı, en gaddar istihbaratı perde arkasında iktidarı elinde tutuyorsa öldürdüğünü öldürüyordu. İran'da da devrim muhafızlarının efendim pozisyonunu etkileyecek güçtedir. Yani Pezeşkiyan, Pezeşkiyan'ın Bunu, buna çok dikkatle bakmamız lazım. B M kürsüsünden konuşması. Tabii ki süreçleri yakından izleyeceğiz. Pezeşkiyan özellikle ekonomik durumu nasıl düzeltecek ve aynı zamanda ülkedeki azınlıkların, yani Türkler azınlık değil orada tabii ki, sadece Azerbaycan Türkler değil, onun dışında diğer Türk kökenli orada toplumlar da vardır. Araplar vardır, Beluçlar vardır, Kürtler vardır. Bunların haklarını nasıl savunmasına ilişkin derin devlet, yani devrim muhafızları buna izin verecek mi, vermeyecek mi bunu görecek. Aynı zamanda Orta Doğu politikasında. Bu bağlamda baktığımız zaman Azerbaycan, tabii ki Azerbaycan da B M Genel Kurulu'na katılmamıştır Azerbaycan Cumhurbaşkanı. Onun yerine mecliste yaptığı meclisin açılış, yeni dönemin açılış konuşmasında işte silah üretimini bir hayli artırdıklarını bahsetmiştir Azerbaycan Cumhurbaşkanı. Efendim dünyanın kaç ülkesine silah sattıklarından bahsetmiştir. Ermenistan'ın yine de kendi taleplerini işte Ermenistan Barış Anlaşması sunmuştur da ama bu komiktir. Biz Ermenistan'dan yetmiş gün cevap bekledik. Yani şunu gösteriyor bu. Rusya destekli şu anda, yani perde arkasında Rusya'nın durduğu, gelişmeleri büyük ölçüde yönlendirdiği bölgede Azerbaycan-Ermenistan barışını beklemek bir Hayli hayalcilik olacaktır ama bu burada önemli, yani hassas nokta, bu durum Türkiye-Ermenistan barışını ne derecede etkileyecektir veyahut da etkilemeye muvaffak olacaktır? Bunu da göreceğiz. Çünkü tekrar edelim, Ermenistan tarafı biz hazırız diyor ve durumlar gayet açıktır. Azerbaycan engelliyor diyor. Biz Türkiye ile bir an önce sınırın açılmasını ve iki ülkenin birbiriyle kaynayıp karışmasını istiyoruz. Bu arada Gürcistan'da seçime giden yol var. Ortalık giderek kızışacak gibi gözüküyor. Biz de yazdık işte yeni bir gül kokusu mu Gürcistan'da? iki bin üç yılı Saakaşvili döneminin Şevardnadze'den e, iktidarı nasıl devraldığını, nasıl indirdiğini görmüştük. Fakat Saakaşvili şu an e, Gürcistan'da cezaevinde. Çok böyle havadan sudan bir şeylere tabii bahane bulmak istedikleri zaman buluyorlar. Çünkü arkası Rusya'ya bağlı bir rejim. Bidzina Ivanishvili'nin parası Rusya'dan, fakat paralarını muhafaza ettiği yer Avrupa bankaları. Dolayısıyla A B D'den yine bir yaptırım geldi. Bundan sonra ne derecede, yani yirmi altı Ekim'e giden yol zaman kısalırken bunları çok yakından izlemeye sürdüreceğiz.